Hepinize merhaba ablalarım, abilerim. Bugün sizlerle birlikte kedilere mama dağıtacağız.
Evet, bu mama nereden geldi? Bu yani ay Allah razı olsun diyorum.
Şimdi
Çok teşekkür ederim.
Zeynep ablamdan.
Evet, buradan tanıştık ve Almina her gün kedi besliyor. Kedi yavrularını, hatta bir tane sokak kedisi, bizim kedimiz değil ama artık biz onu kedimiz gibi görüyoruz.
Arkadaşlarım.
İki tane kedi var, yavruları var mahallemizde ve onlara biz hani evde pirinç pilavı bile olsa sıcak su şey yapıyorum, harmanlıyorum ve onu veriyorum, onu yiyorlar.
Yani. Bak. Hadi bak. Hadi bak şunu çıkarttım.
Yani hele şu kış günü bir kap su ve bir kap yemek koymalıyız canlarım benim. Keşke yani hani ben kendimi kesinlikle övmüyorum ama ben böyle kedileri, köpekleri
Çok seven bir insanız yani.
çok seven bir insanız yani. Almina hastası, hiç hayatta korkmuyoruz. Allah'a şükür de kedi köpek saldırısına da uğramadık.
Anne, hatta hatta biz okuldayken aynen.
Biraz ama dur anne böyle yapalım. Mama patlamış hatta. Bakın. Markası Pixie Gurme Plus kedi maması.
Anne dikkat et, bir yere dökülür. Allah.
Ben köpek olduğumu da ne olursa olsun ama ya diyorum ya bende bir şey oluyor.
Anne, Elif teyzem ne dedi biliyor musun?
Efendim anneciğim.
Şey, Esma Nur'un annesi. Ee, kedi istiyorsanız bir tane kedi var. İstiyorsanız onu size verebilirim. Annene sor dedi.
Herkes bize aynı şeyi söylüyor ama işte sen hasta olduğun için ne yazık ki doktorumuz yasak.
Vallahi.
Ama ben diyorum ya sokakta olsun yani biliyorsunuz yani siz tanıyın diye söyleyeceğim kayınvalidem yani canım annem Hatice annem. O da kedi hastası. Kedileri çok seviyorlar. Köpekleri aynı şekilde. Ve burada mamamız patlamış. Ben bu mamaları ne yapacağım? Kavanozlayacağım ki neden? Bayatlamasın diye. Çünkü çuvalın içine dökülmüş ve sanırım kargocular taşırken bunları pat küt ata ata şey yapıyorlar. Bunu bir kapla doldurayım kızım. Bekle anneciğim.
Hatta yok, kapa gerek yok. Bekle.
Bekliyorum. Ne yapacak acaba? Çok merak ettim şu anda.
Bekle. Ben doldurdum, bekle.
Eldiven istemiyorum. Anne, eldiven bir işime yaramıyor benim.
Eldivenle dolduralım.
Sen doldurmaya çalış, ben de kap yapayım. Sen tut öyle. Patlamış çünkü o.
Aynen, patlamış. Ben içeride şey yaptım, geldim.
<laughs>
Kapla olur ancak bu. Nasıl iki kadar.
Bakın ay her yer şuraya oldu.
Ay ama var ya anlatamam bu mutluluğu. Yani yemin ederim ki o kadar çok mutlu oldum ki yani. Bilmiyorum ya. Hani ben her gün zaten hani yemek veriyorum hani yapma anneciğim. Bunu ben şimdi ne yapacağım? Ben bunları kavanozlayacağım bayatlamasın diye.
Yine.
Çünkü bayatlar mı bayatlamaz mı? Hani ben normalde mama, böyle kedi maması geçen seneler çok alıyordum. Ama bu sene almaya gücüm yok açıkçası.
Biz her zaman ne yapalım biliyor musun? Anne bunu yakınlara.
Kavanozlara ben hep kavanoz kavanoz, hatta böyle beş litrelik su, şişesi, su şişesinin içine doldurup kapağını kapatıyordum ki güneş almayan yerde saklıyordum ve değil mi, hatırlıyor musun? Hani hep kavanoz kavanoz balkonda bir kenarına, yani güneş almayan yerine bırakıyorduk ve kedilere dağıtıyorduk.
Evet. Biz ne yapalım biliyor musun? Bunu biz yakın bir yere koyalım. Şöyle.
Bizim zaten Ziltoş oradaysa sizlerle de paylaşırız. Çünkü bir tane bizim Ziltoş'umuz var.
Yapalım. Ee, bence bunu yakınlara bir yerlere koyalım.
Prensesimiz var. Hı hı.
Şey, e, her gün alıp alıp doldururuz.
Bir de su da doldurduk zaten anne.
Aynen su da, suyumuz da var.
Suyumuzu şimdi bunları koyalım. Tamam mı?
Aynen.
Bakalım bizim kedilerin durumuna göre tekrardan bir kap daha koyabiliriz.
Aynen bir kap şu, şu kapla şey yapınca doldururuz, açarız.
Dursun şimdi. Bir bakalım. Tamam mı? Tamam anneciğim. Hadi inelim aşağıya bakalım.
Hadi iniyoruz.
Hadi ben de suyu alacağım. Evet, mamamızı şöyle kap.
Aa bak. Aa.
Gel. Gel annem gel. Gel. Gel bak gel. Pis, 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 pis. Gel anneciğim gel gel gel.
Kaçıyorlar.
Gel anneciğim gel. Uzak dur tamam annem, kork. Gel anneciğim gel. Al bırak, tamam bırak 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 gel.
Bak.
Gel anneciğim gel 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 gel.
Kaçın biraz gel.
Acıktın değil mi anneciğim, gel.
Aa bak yavrusu da orada.
Gel kuzular size. Gel. Kaç anneciğim gel. Gel. Pis, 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 pis.
Aa üç tane.
Hı, hı. Evet bizim meşhur. Bakın bir tanesi işte dediğim bu yavruları da orada, gel.
<laughs> Hayır bu değil.
Evet anneciğim bir tanesi bu işte yavrusu olan.
Hayır.
Anneciğim aynı renkte bir tane daha var ya anneciğim.
Evet onu diyorum ben.
Ha sen onu diyorsun ama bak ay dikkat et arabaya bebeğim benim. Annesi sahip çık çocuğuna.
Ay, annesinin ödünü patlattı.
Ay.
Bak öbürki.
Şimdi ötekisi de cesaret edip de gelirse araba çarpmadan, ay çarpmasın Allah korusun. Vallahi o zaman hepten vicdan azabı duyarım.
Aynen. Şey, sevinmişken kötüye dönüyoruz.
Gel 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 anneciğim gel. Ha yiyin hadi. Onu da al gel hadi annesi. Hı, evet bir tane böyle yavrulu bu var. Bir tane daha var aynı şekilde yavrulu kedi. O da aynı şekilde.
Kaçmasalar yiyeceğiz biz bunları.
Evet biz her gün hani ben mama almaya şu anda gücüm olmadığı için her gün yemek koymaya çalışıyorum. Gel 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 annem gel. Asıl benim şeyim yok. Asıl benim bir tane daha vardı. Ziltoş kedim. Onda yavruları var. Birazdan çıkar. Bak yalvarıyor yemek yiyeceğim ya. Alsana çocuğunu gelsene.
Bak orada bekliyor yavru kedi de getirmiyor annesi onu. Gel gel. Pis, pis, pis.
Karşı karşıya oradan geçmeye cesareti var ama buradan geçmeye cesareti yok galiba.
Evet. Hı hı, İlk önce çocuğunu doyuruyor. Evet, böyle bir mama maceramız devam ediyor. Bak çocuğuna sahip çık. Kız ziltoç. <laughs>
Elini mamanın içine soktu ya.
Sen ne yapıyorsun öyle? Bir ay öyle yemek yiyor rahat rahat. Ay karınları aç kızım. Yesinler ya ay.
Öyle diyor ki.
Vallahi bu işe vesile olandan Allah razı olsun.
Evet, ellerini içine sokarak yiyor.
Evet anneciğim. Vallahi Allah razı olsun bu işe vesile olandan da. Gerçekten de bir zamane olmasa da biz her gün ya diyorum ya hani hiçbir şey olmasa gerçekten hani mama verecek mamayı alamıyorum ama hiçbir şey olmasa her gün ben bir kap su ve bir kap yani yemek artığı sıcak suyla kaynatıp yani o şekilde çıkartıyorum.
Çok soğuk hava.
Her gün de video çekmiyorum. Böyle canlarım benim.
Çiçek var. Hmm.
Evet kedicikler. Öteki yavru gelemedi, kaçtı. O da burada, bu yavru da.
Aa, bak bir tane.
Evet orada bekliyor kedicik.
Bak bir tanesi arabanın arkasında, birisi beyaz geliyor.
Orada küçücük. Gel gel gel. Pis, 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 pis.
Bu bizim kedi yok.
Yok o da şey, o da kör olan kedi değil mi?
Aa bak.
Ben bütün kedi.
Gel burada.
Ben bütün kedileri tanıyorum mahallenin belirli kedilerini.
Gel hadi gel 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 cesaret et.
Çünkü ben bir yere giderken bile bazı kediler peşime bile düşebiliyor yani.
Bu kadar cesaret.
Gel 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 yavru korkar gel, o da geliyor, en sonunda geldi. Gel annem gel gel gel, araba çarpar. Biz geri geri kaçalım annem. <gasps> Yerim kurban olurum sana. Yaradana kurban olurum. Allah'ım maşallah subhanallah. <gasps> Annem benim annem.
Kardeşi geldi. Bak oraya doldur öyle.
Evet. Peki anneciğim.
Çekiyorum. Yakında Allah. Allah da ta
Örtüye gidiyor, sıkıntı yok. Bir saate yere düşüyor.
her şeye gidiyor.
Evet, mamalar açıkta kalmasın diye demiştik zaten. Beşlik şişeleri dolduracağız diye. Eşim çuvalın altını deldi. Çünkü komple çuvala boşaldığı için. Deniz Güney televizyon sesini kısar mısın oğlum?
Sıçıyor. Elimi basma diye.
Evet, burada hayırlı bir iş yapıyoruz.
Evet, biraz zor oluyor ama.
Evet. Eşim güç sarf ediyor şu anda.
Ha doğru ya, ben unuttum. Şuradaki yok.
Ya şunu, şunu kaldır, şunu şunu dökülüyor ya, kaldır.
Allah.
Pardon. <laughs> Bunu alıyorum aşkım.
Ya ben burayı yerim o.
Dur oğlum, az daha dolduralım, olsun ha.
Ha, dolduracağım mı? Tamam. Tamam doldur.
Baba burada.
Git ileri anneciğim.
Kızım oraya dökülsün bebeğim, ama dökülür
Burada da.
Dökülsün bebeğim, sıkıntı
He.
toplayacağız ha.
yok. Çöpe gitmeyecek ya. Örtünün üstünde. Ben neresinden kaldırayım hayatım, kalsın.
Şöyle bir şey.
Bayağı çuval bayağı delinmiş ya. Bunu resmen fırlatmışlar hayatım.
Tabii canım, kargocular işi değil mi?
İstediğini yapıyorlar buna, ondan sonra getiriyor.
Oradan oyna dökülsün dersen.
Nefesin sıkıntı yok. Altında şey var.
Dur biraz. Tıkandı.
Tamam.
Tamam. Poşetlerle kaydı ya.
Poşet kaydı oraya, o yüzden. Evet, bir tane beş litrelik şişe doldurduk canlar.
Versene şunu.
Evet, birinci şişemiz doldu. İkinci şişedeyiz. İkinci beş litrelik.
Şimdi dört şey kaldı.
Evet, geriye kaldı dört şişe.
Ne? Sorunum yok.
Ya sen niye şunu kaldırıyorsun?
Tamam tamam.
Bir bırak ya.
Tamam.
Tamam.
Hiç elleme kızım.
Ay
Evet. Evet, biz dolduruyoruz. Allah'a emanet olun canlarım benim. Görüşürüz.
Bay bay.
Hayırlı akşamlar. Eşim soluyor. <laughs>